Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden altı Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bunu ben gösteriyorum. Yapacak bir şey yok çünkü e, güncel olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evet, ben kahvemi içtim, fincanımı kanalıma abone olan, destek olan, bana destek olan Balık burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız ki yüzde seksen öyle izliyor arkadaşlar. Bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir tane tarot destesinden, bir tane de kehanet destesinden seçtim arkadaşlar sizin için. Nasılsınız, iyi misiniz? Onu da sorayım bir. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buradan cevap vermiş olayım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Fincanımızı bir açalım bakalım arkadaşlar. Güzelliklere çıksın yolunuz diyeyim daha bakmadan. Şöyle bir içini de bir göstermek isterim size. Siz de bir bakın. Ki haneye burada arkadaşlar hemen onu yoracağım. Normalde bir yerden başlar döndürürüm ama burada öyle bir gördüm ki hanenin içine oluk oluk akan çeşmeyi görüyoruz burada. Bir haber gelecek. Ondan sonra bu kısmetin haneye geldiğini göreceksiniz. Zaten altında da bir kanguru çıkmış. Kanguruyu bilirsiniz arkadaşlar. Hani kesesi olur, yavrusunu kesesinde taşır ya. O da hani bir varken iki canlıyı vurgular ya. Bir beklerken iki olacak diyebiliriz. Haneden biri kafasına bir rütbeyi, şapka var çünkü kafasında, rütbeyi geçirecek açıkçası. Bir aşama kaydedecek de diyebiliriz buna. Evet, e, bakın bir yol, yolun üstünde gitar, gitar bilirsiniz sesi çıkar. Bu rütbenin muhtemelen, çünkü o tarafa doğru bir uzantısı var. Sesi etraftan duyulacak. Onun bir rahatlığı olacak arkadaşlar. Bildiğiniz burada bir hane, hanenin üstünde bir kayıktamışsınız şeklinde çıktınız açıkçası. Çok neşeleneceksiniz. Neden? Neşenin sembolünü de burada gördük. Neşeli bir ortamda olacaksınız. Bu ortamda isminde Y harfi olan, M harfi olan biri de olacak. Bu soy isminde de olabilir arkadaşlar. Bu halinizi çekemeyen birileri de var burada. Hani size bakmaktan boynu eğilmiş diyeyim. Sanki bir zürafa ama boynu yere eğilmiş gibi. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın zürafanın boynu çok uzun olur ya arkadaşlar. Ama böyle yukarıya doğru değil bu. Bu bildiğiniz aşağıya doğru eğilmiş. Evet, burada <clears throat> bir kişi var ki çok mutlu. Yaptığı hareketten dolayı çok mutlu. Bulunduğu eylemden dolayı mutlu. Çünkü burada sanırsınız etekleri zil çalıyor. Yani öyle bir görüntü var. Bir güzel bir eylemde bulunmuş açıkçası. Kısa kısa yollarınız var burada arkadaşım. Evet, şurada hızlı bir hareketiniz olacak. Bildiğiniz sanki böyle patenin üstüne binermişsiniz gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada göstermek istiyorum. Şurada görüyor musunuz? Bildiğiniz bir ayağınızı patenin üstüne atmışsınız gibi. O da hızlı gider ya arkadaşlar. Onu ona yoruyoruz. Evet. Aileye, ailenin yaşadığı ortama bir eşya girecek, onu da söyleyeyim. Bazı fırsatları daha önceden kaçırmışsın. Evet, kaçırmışsın ama bunlar tekrar önüne gelebilir. Yeniden böyle buna odaklanıp bu sefer değerlendirebilirsen senin için fazlasıyla iyi olacak diyebilirim. Şöyle kişisel, kendi kişisel hedeflerinle alakalı bir değişim yaşayacaksın. Böyle daha önceden istediğin isteklerin yeri değişti diyebilirim. Başka seçeneklerin var şu an önünde. Seni heveslendirecek, içini açacak yeni projeler var. Yani burada gördüğüm simgelerin ifadesine göre bu kez çok da bilinçli yaklaşıyorsun. Haliyle bu yaklaşımın bir karşılığı elbette ki olacak. Evet, iç dünyanda da biraz duygusal dalgalanmalar, dalgalanmalar evet söyleyebildim, yaşıyorsun ama bilinçaltın artık bir uyarı vermiş sana. Kaygılarının kaynağına ulaşarak bir rahatlama yaşayacaksın. Onu bir tespit edeceksin. Açıkçası akışa teslimiyete geçeceksin diyebilirim. Yalnız mısın? Yalnızsan eğer bir ilişki ufukta görünüyor. Buradaki simgelerin ifadesine göre eğer hani bir ilişkinde varsa mevcutta, ilişkini daha sağlam bir zemine taşıyıp daha resmi yürütebilirsin. Birlikte yürütebilirsiniz. Bu evlilik teklifi alma veya da etme. Tabii ki ben senin cinsiyetini şu anda bilemiyorum. Ee, ya alma ya da verme. Hani fark etmez. Neticede bir şeyi resmiyete kavuşturma. Evet, olan özel durumunuzda sorun yaşanmaması için alınganlık, kıskançlık durumlarına biraz özen gerekiyor. Yalnız bu uyarıyı da yapmadan geçmeyeceğim. Gerginlik olmaması adına sakin yaklaşıp sakin konuşmakta yarar var arkadaşım. Konuşun çünkü içinizdeki duygusal şey birikim oluşup kalmasın. Sorun varsa çözümü bulacaksınız. Çalışıyorsan eğer işinde biraz rekabet ortamına dikkat çekiyor buradaki simgeler. Kendini sana rakip olarak görüp alttan alta ayağınızı kaydırmak isteyen iş arkadaşınıza karşı iletişiminizde biraz dikkatli ve mesafeli olmanızı öneriyorum.
Başkalarının dertlerini gereğinden fazla iç, şey yapmayın, içselleştirmeyin derim ben size. Aşırı empatiden kaçının. Samimiyetinizi anlamayan kişilerle diyaloğunuza biraz sınır çizin. Kendine gelecek hedefleri belirle. Şöyle yılbaşı gibi diyeyim ben sana. Birkaç ay kaldı zaten. Harekete geçebilirsin. Onu özellikle söylemek isterim. <coughs> Evet, şimdi arkadaşlar tabağınıza bakayım bakayım. Yok, tabağınıza bakmazsam olmuyor. Kartlardan bakayım dedim ama yine kart çektim ama bir, bir anda tarot açmak geldi içimden ama geçen gün çünkü tabağa bakmadım. Tarot bakacağım diye bir izleyicim yazmış işte iç aklımda kaldı tabak diye. O yüzden tabağı bunu çeviriyorum ama evet, gördüğünüz gibi dileğinize, hedefinize oldukça şeysiniz, e, nasıl diyeyim, bağlısınız diyeyim. Çok da değişmeyen bir dilek bu. Hariyede de yaklaşmak üzere. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Aklınızdaki insanla bakayım mı buradan? Aranızda bekarlar var veya hani aklındaki insanla ilgili merak ettiğiniz şeyler olabilir. Ee, ister beraber olun o insanla, ister şu anda ayrı olun ya da platonik olun, fark etmez, hiç fark etmez. Sana karşı boş değil, adım atmak istiyor ama bir türlü de hani çok cesaretli değil, onu da söyleyeyim. Ama bir yer gelecek, bir zaman gelecek, cesaretini toplayacak. Çok uzun bir zaman değil, onu da söyleyeyim. Bir adım atacak. Bence bu adımı bekleyin. Aklınızdaki insansa zaten bu adımı bekleyeceksiniz. Siz onun şu anda sessiz durduğuna hiç şey yapmayın, önem vermeyin. Bakmayın sessizliğine. Çünkü bu insanın aklı, fikri hep sizinle dolu. Sen her ne kadar onun böyle hani pasif durduğunu düşünsen de, bundan dolayı umutsuz olsan da sana nasıl geleceğini düşünüyor. Yani nasıl adım atacağını düşünüyor. Boş değil yani. Yakındır bu şeyden, sarmaldan çıkacaksınız. Ama senin çok fazla inancın yok gibi e, gecikmeden ve sessizlikten kaynaklı tabii ki. Kim olsa senin yerinde o da aynısını düşünürdü haliyle bu kadar bekleyince. E, bu kişiyi bırakmak istemiyorsun. Yeni bir insanda istemiyorsun. E, biraz da diğer etrafınızdaki dost görünen insanların, dost görünen diye bir uyarı veriyorum, gözüne batmış. Biraz nazara da gelmişsiniz ikiniz de. Ee, Çok fazla göz önünde olmadan, bazen de hani gizli saklı yaşarsanız her şey böyle tam netleşince zaten saklanacak değil, yani illaki bir duyulacak. Her şey tam rayına oturana kadar biraz tutun kendinizi. Gözden uzak yaşayın arkadaşlığınızı, aşkınızı. <clears throat> Haliyle çünkü şey de var arkadaşım. Yalnız olan var, olmayan var. Siz dost sanırsınız ama içten içe de o hani kıskançlık enerjinizi, enerjisini üstünüze yollarlar dediğim gibi davranın. Biraz saklayın. Diyelim işi resmiyete döktünüz, bazı şeyler hani yoluna girdi. Ondan sonra zaten öğrenilecek. Öğrenseler de çok şeyinizi paylaşmayın. İnsanız tabii. Hem sevincimizi hem mutluluğumuzu paylaşmak istiyoruz ama işte bazen de nazara geliyoruz. Mümkün oldukça devgi, dengeli şey yap, davran arkadaşım. Dengesiz davranan insanlardan da uzak durun. Evet, yapı olarak sıcaksın ama herkes sizin gibi değil açıkçası. Biraz bu konuda da, arkadaşlık konusunda da seçici davranırsanız çok iyi olur. Kendiniz gibi insanları denk gelirsiniz inşallah. Biliyorsunuz bu zamanda her şey zorlaştı. Arkadaşlık, evlilik, dostluk ama yine de hala güzel insanlar da var. Sadece dikkatli olun. Siz zaten kalbinizin temizliğinin karşısında onun ekmeğini de yiyeceğinizi söyleyebilirim. Balık burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar bakalım kehanet destenizden ne gelmiş? Yeniden inşa et mesajı gelmiş. Tamir edilmeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendinizi yormayın. Yeniden başlamak için şans sizden yana diyor kehanet desteniz. Evet bakalım. Kılıç dörtlüsü gelmiş tarot destenizden. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip şey yapabilirsiniz. Biraz bekleyişe almışsınız diyor. Hani birini de bekliyordunuz ya. Bu zaten geçici bir durum. Şu anda biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Hem de çok ihtiyacın var. Tabii ki bazı şeyler henüz düzelmedi. Biraz zaman alacak. Çünkü hani biraz da geri çekilmişsin ya, bir beklemedesin ya. Bir karar aşamasının kapısındasın da zaten. Kendine biraz zaman ayırmayı da istiyorsun. Açıkçası şu sıralar bu meselelerle de yüz göz olmak istemiyorsun. Eğer dinlenmezsen zihinsel bir şeyle de karşı karşıya kalabilirsin. Kısacası hani duraklama ve gerileme dönemindesin ama bir harekete geçeceksin. Sadece kendine biraz zaman tanı. Biraz da karşındaki insanın harekete geçmesini bekliyorsun ya. Biraz daha bekle bakalım.
Ee, her şey yoluna girecek neticeyi itibariyle. Evet balık burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu arada o ücretsiz hype'leri de bana gönderirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.